Ne güzel sürpriz yapmışsınız. Ev eski günlerine dönmüş.
Sağ ol.
Bayıldım.
Ya ya. Allah nazardan saklasın.
Sağ ol kızım.
Amin.
Buyurun.
Açık olanı alayım.
Şu açık.
Sağ ol.
Limon da ver kızım Cevriye teyzene.
Yok istemem limon.
Midesine dokunuyor.
Bunlar ev yapımı değilse onlar da dokunur.
Kusura bakmayın, pastaneden aldık ama güzeldir yani.
Neredeydin sen bakayım sabahtan beri?
Ben şeye gittim.
Alışverişe.
Aa, pazar pazar ne alışverişi bu böyle?
Hafta içi çalışıyorlar. Dışarı çıkamıyorlar ki, değil mi?
Ay ben şunu biraz açacağım. Bana da dokunmasın.
Siz kalkmayın Nehir teyze.
Yok yok, hallederim ben.
Oyna.
Ee, ben de bir bakayım.
Yandın mı?
Yok.
Acelen ne kızım?
Ne oluyor?
Yok bir şey. Çay alıp geleceğim.
Ay!
Aa.
Ah ah ah.
Ne oldu?
Ay. Nehir Ferhunde ile kapışmış.
Ne?
Evet.
Ya.
Ne oldu ya?
Şşt! Ay hepiniz doluşmayın.
Nerede gördün Ferhunde'yi?
Ferhunde'yi mi görmüş?
Şşt! Yavaş, yavaş.
Hayriye ne oldu?
Aa, bir şey yok hayatım, geliyoruz.
Nehir bir numara yaptı, topladı bunları içeri.
Allah Allah.
Ben bir bakayım. Bir şeyler oluyor içeride.
Babaanneciğim lütfen.
Ben şimdi anlatırım size ne olduğunu. Siz hiç kalkmayın. Rahatsız olmayın, buyurun.
Hala elim ayağım titriyor bak.
Edepsiz.
Durup durup ne diye uğraşıyor bu kadın benimle?
Hanımlar, ne oldu, bir olay mı var?
Yok çocuğum yok. Konuşuyoruz öyle.
İyi.
Ama niye saklıyoruz? Öğrensin o da. Ferhunde ile karşılaşmış Nehir teyze.
Kusura bakmayın. Kolum çarptı, tepsi devrildi. Mutfağı toparladık.
Hepiniz.
E, itfaiyeye de haber verseydiniz keşke, yardıma gelirlerdi.
<laughs> Ah ilahi Cevriye Hanım, çok alemsiniz. <laughs>
Ha, öyleyimdir huyum kurusun.
Tebrik ederim.
Babam mı yendi yine?
Soruyor musun?
Hadi Şevket.
Yok. Ben yatayım biraz.
He.
Akşama doğru işe çıkacağım da.
Yat tabii. Bizim yüzümüzden uykusuz kaldın zaten.
Yok canım.
Allah rahatlık versin.
Hadi yavrum. Ha, kalktı.
Akşamı şerifleriniz hayır olsun efendim.
Sağ olun sizin de. Herkes nerede?
Fikretler gitti. Kızlar da yukarıda.
Koyuyorum hemen yemeğini.
Anne dur dur. Anneciğim bir dakika. Ben bir kendime geleyim. Sen otur iki dakika.
Yemeden gitme de yavrum.
Tamam tamam yerim. E Fikretler erken gitmiş ya.
Karanlığa kalmak istemediler.
Ha.
Sana çok selam söylediler.
Aleyküm selam.
Nehir Hanım tatsız şeyler yaşamış.
Duydum. Neyse ki on gün kaldı. On gün sonra Ferhunde konusu tamamen kapanıyor.
İnşallah.
Hayırlısı.
E ben bir yüzümü yıkayayım.
Allah aşkına anne. Bir de sen surat asma. Vallahi hiç çekemeyeceğim. Zaten aptal bir gün geçirdim.
Kimin yüzünden acaba? Neydi bugünkü halin? Kadının üstüne nasıl yürüdün dövecek gibi?
Her şeyi hak ediyorlar aslında. Ana kız iyi bir sopayı hak ediyorlar ama...
Seni tanıyamıyorum artık Ferhunde. Bir tuhaf oldun sen.
Belki de hep böyleydim. Ne biliyorsun? Ne kadar tanıyorsun ki beni?
Hadi. Hadi yine gel üstüme. Hadi yine kov beni evinden.
Başladık işte.
Merak etme. Senin bana ihtiyacın olmadığını çok iyi anladım. İşsizim diye başına kalacak değilim.
Ben biraz anlayış istiyorum. Senin bana yaptığına bak.
Kusura bakma ama benim de sinirlerim bu gerginliği kaldırmıyor. Yarın İzmir'e dönüyorum.
Sen bilirsin.